Bir kayda daha devam. Şimdi ne yapsam ne yapsam. Bu şehri komple alsaydım aslında yan görevlere giderdim ama daha komple almadım. O yüzden gideyim komple alalım. Hazır gelmişken yakınımızda şu varmış, gidelim. Yan şeyleri toplayalım bakalım. Bu bölümü uzun yapabilirim. Ee, toplanabilirler bölümü diye. Şu mavi gözükmesinin sebebi hacklenebilir olması. Bankasında iyi para varmış. Aldığım geliştirmelerden bir tanesi o işe yarıyor. Şunu hackleyeceğiz.
What is this?
Bu da ne? Bir çeşit dijital dosya.
Kind of a digital file.
Ama dosya parçalanmış.
All right, let's do this.
Pekala, yapalım şu işi. Kalan G T O kutularını ekle. Çekilin yoldan, geliyor kaptan. Onu almak için inmem gerekiyordu. Ne güzel buraya kadar arabayla geldik. Yaşar abi, TikTok'un kaydetme meselesini kullandım abi. Gerekirse bitrate'i beş bin verdim. Gene de kaydı tırt. Ben sevmedim. Allah, o kadar da iyi değilmiş. Bir de pencere küçük diye belki ondan da olabilir de bilemiyorum. Yarım ekranda denedim, o da iş görmedi. Şimdi Prism Live'dan tekrar deniyorum. Onda da donma yapıyor diye yirmi dakika yirmi dakika kaydediyorum. İnşallah donma yapmaz. Yakalanan ses. Bloom vizyonu ilk başta beni şaşırttı. Tıpkı senin gibi tüm pazarlama paketini satın aldım. Fiber bağlantısıyla yaşamın iyileşmesi. Bu her şeyi, evet. Onları onlar yaptı. Tepedeki vizyon sahipleri, yardımseverlerden. Bloom imkanı kısıtlı kişilere eğitime yardım ediyor. Sosyal tıbbi araştırmalara kadar her şeyi finanse ediyorlar. Bu gerçek. Ama bunlar gerçek. Ama sen kimin masasında oturduğunu biliyor musun? Raymond Kenney. Seni çok çabuk uyandıracak. O B S adamdır. Abi O B S'te de sorun var ya. Beceremedim mi? Ayarlayamadım mı? Bilmiyorum ama. Şöyle şunları toplayarak gidelim. Kayıt üç dakika güzel oluyor. beş dakikası kötü oluyor kalanı. sekiz dakika çektiysem tabii. Vallahi çözemedim bu sorunları ya.
Git dur git dur yapıyor nefes alır gibi. Ne ayarını yanlış yaptım onu da bilmiyorum. Bu bölümün toplanabilir eş- şeyleri vereceğim. Ee, toplanabilir eşyalar dediğim böyle olur hocam. Yeri belli olur. Mesela burada da ses dosyaları vesaire gözükmüyor. Ama bence bir görev, bir toplanabilir eşya diğerini açabilmeli bence. Niye diye sorarsanız internetten bakılır, gene bakılır yani. Tamamen her şeye bakamazsın ki açık dünyada. Oyunun bence bu tarz oyunların bence bu kısımlar biraz saçma olmuş. Şimdi yan yana iki tane var. Göz olanın kutusunu eklemek lazım. Yukarıda kamera göremiyorum. O yüzden direkt şeye geldim. Q R koda. Q R kod ne taraftaymış? Şöyle bir bakalım. Ben mi göremiyorum? Q R kodu yok mu? Oğlum bu şey buradan gidiyor mu ya? Şöyle bir karşı ekleyelim. Başka kamera var mı? Var. Daha yüksekte kamera var mı? Kim bilir nereye koydular. Hatırlamıyorum ki şu an şeyleri. Aşağıda mıydı acaba? Yanlış hatırlamıyorsam duvarda Q R kod olması lazım. Neyse önce şu göz halledelim. Bir dakika. Bunun etkisi neymiş? Aha buldum. Ama onun gerisi nerede? Şöyle bir daha kameraya bakalım. Bir parçası Q R kodum burada. Diğer parçası şu binalardan birinde olması lazım. Bu taraftan gidiş yok. Tekrar dönelim. Ana yola gidebilir miyiz?
Heh, buldum. Bak mantık böyle çalışıyor. Kameralardan biriyle bakacağım. Pekala işte birlikte Bloom muhabirine göre Angela kendisi bir mühendis, e, yönetime yakın bir mühendis.
Here's what I heard. By Bloom Link, Angela, she's an engineer close to the top. As close as an engineer can get, anyway. I'm going to see if my source checks out, but this is what I've been waiting for.
Bir mühendis kadar yakın. Beklediğimden Bloom kötü durumda ve ben de sızıntı için kredi alacağım.
Bloom with its pants down, and I'll be able to take credit for the leak. I haven't told the rest of DedSec yet.
Şu ipin ucu neredeymiş?
Call me selfish, but this is my find.
Şuradaymış. Beni DedSec konseyinden koymak zorunda kalacaklar değil mi eğer
They'll have to put me on the DedSec Council, right? If there really is one.
varsa tabii. Kilidini aç. Bir. Şurası mavi ama burası değil. Demek ki şurada bir tane kutu var. Burada kamera var mıydı? Var. Şu kutuyu da kilidini aç. Tamam. Mavi çizgimiz devam ediyor. Heh, açılmış kilidi sız. İhlal tespit edildi.
So how is this supposed to be fun? <sighs> See, it's a cute little me and a cute little you.
Spor yapıyorlar.
See? Smiling and not. Oh, oh God, I'm gonna die.
Bankadan iki bin lira aldım. Çıkış. Çok da izlemeye gerek yok. Şimdi bu adada sırada ne var? Şöyle yantiri yantiri gidelim. En sonunda şunu açarım. Şurada zaten şu bölgeyi verecek büyük ihtimal. Üst tarafları toplamış olalım. Kendime bir tane araba alsam iyi olacak.
Okay, it's ready for you. Hey, how's that for fast?
Solumda varken ben niye karşıdakini seçmişim diyecektim. Tamam. Karşıdakini seçmem mantıklı olmuş. İçeride neymiş? Kırılıyor mu acaba? Ha, cam yapmamışlar. Başlangıç burası. Sız mı? Ne güzel be. Hadi be. <laughs> Ben de dedim ki rahat rahat gidiyoruz. Şöyle yapsam böyle yapalım. Şunu aşağı verelim. Buranın kilidini açalım. Şimdi bunu böyle mi verelim? Böyle verelim. Yukarıdaki nereye diyormuş? Oyun sonuna. O yüzden onu en son yapalım. Bunu böyle ver. Bunu da böyle ver.
Hmm. Şunu açmam lazım. Açıldı. Şunu ekleyelim. Bankadan bin dört yüz.
Screw it. I took it.
Boş ver onu. Ben aldım, parlıyordu.
It was shiny.
That was a five-star restaurant.
Beş yıldızlı bir restoranda ama çok parlıyordu.
It was very shiny.
Aisha!
Hey, he put it down and said, help yourself.
Eliniz gibi <laughs> hissedin dedi.
If they're gonna serve me fancy food on pretty plates, they can expect.
Bunları aslında dinlemeye gerek yok. O yüzden hızlıca geçiyorum. Suç tespitinde şu an gitmeyeceğim. Ee, başka görebildiğim bir şey. O da mı buradaymış? Neyse. Şu kısmı bir bitirelim. Gerisine sonra gideriz. Planım öyle. Şuna gidelim. Sende ne varmış? DedSec üyesi mi? Vallahi o kadar şey var. Koca şeyde DedSec üyesine denk geldi. Buradan yol yokmuş. Araba ince yapmışlar. Eyvallah da yol daha ince yapmışlar.
Hey, want to try a digital trip? It's crazy, man. I got here some digital trips. Wild.
Ha, bunlara gerek yok.
Okay, you're missing out.
Challenge tarzı bir şey onlar. Tamam. Sıradaki hedefimiz bu. Buna elektrik şey bağlantı verdik. Buna bağlantı vermesek de olurmuş ki neyse. Düşünmeme izin ver. O ne diyormuş? Kilidi niye açılmıyor? Üstünde şey yok. Onun için bu taraftan vermen lazım. Şimdi şöyle versem tamam, bunu açtım. Şimdi bunu bu tarafa doğru ver. Bunu da bu tarafa doğru ver. Açıldı.
What do we have here? What do we have?
Burada ne varmış bakalım.
Ooh, you've been naughty.
Lan ayıp değil mi?
Eggs three, four times today.
Hackleyip çıkalım buradan.
Two times Wednesday, five Thursday. <laughs> So naughty.
Seni yaramaz. Ben gitsem iyi olacak hocam. İnsanların özel hayatını ihlal ediyordu. Şimdi şunu açayım. Geri kalanını sonra toplayayım. Çünkü aramızda şey kalmadı.
Yaşar abi gene mi uyudun ya? Benim yayının adını Nini koyacağım bundan sonra. Pardon. Ay, kutuyu patlattık, elektrik kesildi. Hadi ama. Bakalım kutusu neredeymiş? Kamera, kamera neredesin? Aha oldu. Ben yanlışı iki tane varmış. Tamam, diğeri de onun önündeymiş. Güzel, bir daha gitti. Aleykümselam dostum. Hoş geldin. Eyvallah geri geldiğin için. Sesleri ayarlayacağım ya, chatlesin yine. Ayarı değiştirdik düzelsin diye yamuldu daha çok. Neyse. Aşağı inelim. Buradan insem ölür mü ya? Ölür herhalde bu. Ölmez ya. Ölmezmiş. Arabamıza geri gidelim. Şimdi şöyle bakalım. Aşağıdan devam. Şu bir. Artık şehirdeki her şey gözüktüğü için rahat rahat hepsine gidebilirim. Hızlanabilirim. Q R kod neredeymiş? Şurada. Şu taraftan bir yerden o zaman. Aha buldum. Tek attım. DedSec konseyi vardı ya, gerçekmiş. Altıncısında olduğu bir sohbete katıldım. Altında oldu. Bilmiyordum nasıl öğrendiler ama umarım sana söylediklerimi paylaşmıyorsundur. Bunu niye aldım ya ben dur. Bu insanlar korkunç dostum. Üniversite hocasıyla konuşmak gibi. Sadece paranoyak ve küçümseyici davet alacağımı sanmıyorum. Yine de şimdilik derken şuna geçmiş olalım. Yine de şimdilik beni suçluyorlar. O yüzden iletişimimi bozmuyor. Benden kanıt bekliyorlar. Bu yüzden onu zorlamak zorunda kalacağım.
O Kenny denen adam Aslı. İleride öğreneceğiz. Ha, patlat diyormuş, bu değilmiş. Şey neredeymiş? Ha, bu da mı şey? Güzel. Bu daha kolay ya diğerinden. Bu ne yapıyormuş? Dayı ne yapıyorsun? Ekleyelim bakalım. Ne tür bir iyilik. Tuvalet kağıdım bitti. <laughs> Lan onu niye erteliyorsun? Beceriksiz mi? Süre bittiğine göre başka bir konuşma yok. Büyük randevumuz. Gözlerini kapatın mı? O suçlu birini yakaladım. Sivile de çarptık, neyse. Kafasına sıksam mı acaba ya? Sonuç olarak kafa şey olur, suç egemen. Üşendim koşmaya. Şimdi bir çağrı yakalaması daha. Selam verip geri gitmek nedir ya? Bunlar benim nasıl destekçilerim ya? Senin ilk G T O S istasyonunun kurulmasından ve operasyonların başlamasından bu yana üç yıl geçti.
It's been over three years since implementing the first C T O S station and one year of citywide operations.
G T O S'u planlarken Bloom bu ağın hane başına sekiz yüz dolar tasarruf getireceğini söylüyordu.
When planning for C T O S, Blume insisted its innovative network would save Chicagoans over eight hundred dollars per household.
Tam bir yıllık çalışmadan sonra rakamlar
Well, after a full year of operation, the numbers are in.
geldi.
Over the past
Son iki ayda Chicago'da radyodan dinliyormuş. İnce bozuldu. Ha, burada mıydı?
Huh.
G T O S. Ha, burada bir şey var.
There's something here. Let's go, let's go.
Hadi gidelim. Umarım aşağı atlamam gerekmez. Neyse.
What is going on in Chicago? Sounds like the C T O S had a hiccup. Had all kinds of.
Evde bir ev diyor.
You in a big hurry, Joe?
Birinden daha yedi bin lira aldık. Kaç para oldu acaba? Şey geliştirmesini aldım ben. Şunu almamışım. Ona rağmen bu kadar para veriyorsa. Neyse, para lazım değil zaten. İlla aşağı ineceğim bu kadar yukarı bakmak için. Ha, mesafesi tutmuyormuş. otuz beş. Bu tarafta değilmiş. Neyse, Allah'tan vaktimiz var. Dediğim gibi altyazıları elimden geldiğince okumaya çalışıyorum ama yeterince hızlı okuyamıyorum birazcık. En kötü durdurup durdurup bakarsınız yani. Elimden bu kadar geliyor diyecektim. Diğer heykeli karşıdaymış. Köprüye çıkmak lazım. Yüzerek mi gitsem acaba? bin lira. yedi bin lirayı çok gördük. bin lira geldi. Neye geldi bakalım. Sırf Ray Kenney'nin masasında diye herkes Ray Kenney hikayelerini dinliyorum. Kadının tekinin anlattığı tam bir Ray Kenney hikayesiydi. Ve kötü bir hikayeydi. Bir şeyi fark edene kadar ilk haftalar aklımı yitirmek üzereydim. Ray her şeyi çözmüştü. O tamamen G T O'sun içindeydi. İnşa ettiği şeyin şeytani potansiyelini görmeye başlamıştı. Bunu nasıl bilebilirdim? Ki Kenney hayaleti hala verileri arıyor. Aradığını bulması için aynı seviyede çalışan başka bir mühendis gerekiyordu sanırım. Ben de onlardan biriyim. Angel Bulk. Şimdi yukarıyı temizliyorduk. Şuraya gidelim.
Fixer kontratı gitmiyorum. Allah Allah. Onlara daha sonra edeceğim. Şimdilik şunlar.
Always one in the crowd.
Oo, beleş araba. Carroza. Buradan tırmanır mı ya bu? Neyse yürüyeceğiz. sekiz yüz.
It isn't really only me who feels this way. It's all over the frickin'...
Neredeydi araba? Şurada. Aa, araba yok. Neyse bir daha söyleyelim.
All right, she's all prepped and waiting just for you.
Hey, get some manners, will you? Have some consideration.
Lösemi tanısı mı konulmuş? Geçmiş olsun. Yazılım mühendisiymiş. Tabi rastgele şeyler de bakması eğlenceli oluyor bazen. Normalde tekli de gitmek lazım. Ama ne gerek var? Yukarıda mı? Buldum. Kamerayla gitsem ne olur? Bir dakika. Zaten kamerayla yürüyormuş herhalde. Tepede çünkü. Şöyle bir bakayım. Kapıyı açabiliyoruz. Toplanacak bir şey var mı? Ses kaydı.
They picked up the drop.
Teslimat almışlar.
We're already seeing six of the weapons have been fired multiple times.
Şimdi altı silahın... Aa, yetişemedim.
We'll run those against recent crime scenes and see how many match.
Son suçlarda göreceğiz. Bakalım kaç tanesini eşleşecek.
Bu da tamam. Sıradaki şöyle bakalım. Şuna gidelim. Sağ tarafa bir daha gelmem. Direkt de şuna gideriz sonra. Burada kaç tane varmış? Yazıyor muydu acaba? Yazmıyor. Bir yerde yazıyor olması lazım ama neyse. Yakında öğreniriz. Kağıdı arıyorum. Yarım saattir bulamadım. Abi ben yarım saattir sana sesleniyorum. Seni bulamadım. Hadi kağıdı çözeriz de. Minecraft mı oynuyorsun sen? Aa, Jackson gelmiş. Bir suç tespiti daha. Yukarıdaymış bu. İnelim arabadan diyecektim. Yukarıya daha farklı giriş yolu var mı acaba? Varmış. O yeni arabam. Eyvallah. Araba güzelmiş. Uplay sayesinde geliyor. Yüklü banka hesabı beş bin lira. Oo mis.
Rushmore says the police
Şimdi şey nerede? Sende de mi bir şey var? Bunda da varmış. dokuz yüz de bunda varmış. Daha aşağıda mıydın ya? Yukarı niye gösterdin? Neyse. Buradaymış. Yok be, başka bir kağıt aradım bulamadım. Ha. Alıştım abi seni Minecraft'ta görmeye. Başka yerde görünce garip geliyor. Bunu da açtık.
All right, ma'am. Well, that about does it.
Peki hanımefendi, bütün borç, borularınız temiz.
Your pipes are clean.
Oh, why, thank you so very much.
Oo, size teşekkür ederim. Bana evde yardımcı olduğunuz için.
You're welcome.
<laughs> It's just wonderful to have such a capable man to help me out around the house.
Lan. Buradan çıksak iyi olur. Buradan çıksak iyi olur. İnsanların özel hayatı hocam. Toplanabilir. Neymiş bunlar? Yazar sağ tarafta. Bir binanın güvenlik ağını hackle ve merakını tatmin et. Bazı yerlerde kabloyu bulabilirsin. Kutular ekleyebilirsin. Güvenlik kutularını ekle ve sisteme sız. Sağ tarafta başka bir şey kalmadı. Şehir şehir bakabiliyorduk aslında ya. Neyse. Nereye gidiyordum ki ben? Heh, şuna gidiyorum. Hadi gidelim. Yum. Tek attık.
Harbi trafik canavarı demekte haklıymışsınız. Şimdi kendi hak verdim size. Şu şeye bakayım kaç dakika olmuş. Uuu, yarım saat olmuş. Kaydı burada bırakayım. Devamını part iki olarak paylaşayım.